Wanna live a la la. Should tell my boyfriend what I've been doing. Been thinking of you. Every time I screw.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz Enna?
Terk edilmiş malikaneye gidiyoruz.
Evet. Ee, bu biraz korkunç olabilir arkadaşlar. Ee, evet. Neyse. E, çıkışta çantalarımızı oradan alacağız.
Bu arada e, o evin yanında da bir tane şöyle bir pastane varmış. Oraya da gidip o ev hakkında bir şeyler soracağız. Yani şu an hiç bilgimiz yok. Birazcık araştırdık ama hiçbir şey bulamadık.
Pastane değil, fırın da olabilir. Fırın aynen. Değil mi?
Bana pastane gibi dediler ama bilmiyorum. Tamam, gidip göreceğiz.
Evet.
Yani biz çoktan e, çantalarımızı falan hazırladık video uzun olmasın diye.
Aynen.
Umarım korkmayız.
Evet. Umarım e, zaten dün dünkü videoda bir tane cin bize musallat olmuştu biliyorsunuz. Ama nasıl bir cinse artık.
O cin, o cin, cin değildi ya.
O maskot da değildi. O neydi lan?
Vallahi bilmiyorum, bulut gibi bir şeydi. En son Yusuf'un çantasını alıp kaçıyordu.
<laughs> Arkadaşlar çantayı alabildim.
Arkadaşlar, arkadaşlar o videoyu da izlemeyi unutmayın. Bir gece gizli Luna Park'ta kalmıştık.
Aynen. Hatta o videoya biri yorum atmıştı. Ona buradan teşekkür ediyoruz.
Aynen. <clears throat> Ama videomuz çok az izlendi. Yani o kadar emek vermiştim ben. Gece saat ikiye, ikiye kadar şey yapmıştım işte.
Evet.
Uğraşmıştım kapak fotoğrafı için falan.
Aynen, edit yapmıştı. Bence artık gidelim.
Bence de gidelim. Çantalarımızı almaya gidelim ilk önce.
Çantalar burada arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Aynen.
Ben hayır şu an onu alayım.
Lan kıyafeti <laughs> ne yapıyorsun?
Mont montu aldım. <laughs>
Şöyle. Ben paramı da alayım. Yusuf'un parası zaten çantasında, şöyle açalım.
Evet.
Yemeklerden gözükmüyor yani. Doldurmuş.
Evet, çanta patlayacak. Neyse hadi açalım.
Tamam arkadaşlar. Ee, biz pastaneye gidiyoruz. Artık burası pastane mi bilmiyorum ama.
Yani ilk pastaneye, fırına gideceğiz.
Tamam hadi burada kaydı kesiyoruz. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar şu anda geldik.
Aynen.
Ve burası bayağı korkunç. Bak.
Yusuf şurada çanta var.
Bir dakika. Bir dakika bekle. Bekle bir dakika.
Ha.
Oha.
Ne oldu?
Burada bir çocuk bisikleti var.
Çocuk bisikleti mi?
Hemen içeriye girelim.
Buraya çocuk girmiş olabilir mi? Ama çocuk da buraya giremez yani korkudan.
Aynen.
Ama belki küçük çocuktur, buranın ne olduğunu bilmemiştir.
Doğru söylüyor ve orada bir çocuk yok.
Aynen. Bir de bu çanta.
Ya bu bir büyük bir büyük birinin bisikleti ol, olmaz yani. Çünkü çok küçük bir bisiklet bu.
Aynen. Bir de burada çanta var ya, ona bakalım.
Tamam bakalım. Bunlar ne ya?
Lan! Hayalet bulma cihazı. Yusuf. Karıştırma.
Doğru. Bence bunu çantamıza koymalıyız.
Sen koy, ben koymam. Büyüteç var. Yusuf, beynine tutayım da büyüsün.
Bu ne?
Bu bir dosya gibi görünüyor.
Oha, fener var. Lan Yusuf şapka var, beleş al.
Yok ya, almayayım ben. Yani.
Çocuk galiba ya. Şapka da çocuk şapkası gibi.
Aynen. Çocuk şapkası.
O çocuk olabilir. Bisikletli içeride olabilir.
Aynen.
Neyse bunu buraya koyalım artık. Çocuk da yaşıyorsa geri bulur. Değil mi? Evet arkadaşlar şimdi giriyoruz. Bismillahirrahmanirrahim.
Bir besmele çek. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Abi.
Evet arkadaşlar girdik.
Girdik. Oh, çok korkunç. Oha. Orada bir kedi var.
Yusuf kapı kendiliğinden kapandı. Gördün mü?
Bir dakika. Bir dakika açmaya çalışacağım.
Kamerada gözükmüyor.
Dur bir açmaya çalışacağım.
Bu arada hala birazcık sabah arkadaşlar.
Ee, e, açılmıyor.
Ulan burada mı kaldık? Bu arada arkadaşlar birazcık sabah açık hava yani beş falan geldik. Saat beş falan geldik. Birazdan hava kararacak. O zamanlar da naneyi yiyeceğiz. Yusuf neden geldik ya?
Oğlum daha sabah böyle kapı falan kapanıyorsa ve orada bir kedi var ve onu bir, biri tutuyormuş gibi görünüyor.
Vay halimize. Arkada ev mi var ya? Yusuf ben korkuyorum.
Ee, çıkışta inşallah bize musallat olmaz.
Arkada sanki kahverengi bir ev var.
Yani çıkabilecek miyiz bilmiyorum da. Kahve.
Çalılığı da benziyor ama.
Bence içeriye girelim ya.
Arkadaşlar birazcık hava kararsın. O zaman videoyu başlatmak istiyoruz. Çünkü şu an hiç korkunç değil. Videonun amacı korkmak.
Evet.
Hadi.
Ve şu ağaçta şöyle bir yüz var.
Şurada evet bakın. Şuradan bir şey çıksa var ya. Tüm Türkiye felç.
<laughs> Doğru. Neyse arkadaşlar biz gece olsun geliyoruz.
Aynen. Evet arkadaşlar akşam oldu. Birazcık daha korkunç oldu. Bu kadar korkunç olmasını beklemiyordum.
Ve şu kedi hala orada duruyor.
Aynen.
Baya korkunç duruyor bu arada.
Aynen. Arkanda mezar var.
Hayır olamaz. Bu ses ne?
O adamın mezar olabilir mi? Söylediler bize mezar var diye.
Evet.
İçini açmayalım.
Açmayalım bence de.
Lan!
Lan! Mezarın içinden mezar çıktı.
Kendisi açıldı, kendisi açıldı Yusuf. Yusuf gidelim lütfen, lütfen, lütfen gidelim.
Mezarın içinden mezar çıktı.
Ama küçük bir mezar ya. Açalım mı? Bilmiyorum ya.
Ha içinde
Bence açalım ya. Pek bir şeye benzemiyor acaba.
yani küçük bir şeyse de ezeriz o. Neyse.
E, boş.
Ee, e bunun içinden mi tabut çıktı?
Yusuf seni koyak mı bunun içine?
Bunun içine sığmak gibi.
Tamam yerine koyalım ama bir şey çıkmadı. Bunun içine bir şey çıkması lazım yani. Neden gömsünler o eve değil mi?
Doğru.
Bu arada kurt sesleri falan geliyor arkada.
Evet. Geceleri burada kurtların olduğu söyleniyor.
Yusuf şu maskeler ne?
Bilmiyorum.
Sen bunu tak. Ben de bunu takayım.
Belki bizden korkarlar.
<laughs> Tamam hadi çıkartalım ya. Çok iğrenç olduk.
Aynen.
Aa sen tamam mı?
Tamam.
Tamam.
O çiçeklere bak ya, o kadar kalmışlar ki solmuşlar.
Dur daha geri çekil. Ben açacağım kapıyı.
Dur dur.
E, bir dakika.
Geri zekalı. Aşağıda anahtar var, görmüyor musun?
Bir dakika. Açmaya çalışacağım. Dur çekil.
Ya anahtar var, görmüyor musun?
Dur biliyorum. Dur. Alayım anahtarı. Anahtar çalışmıyor. Bir dakika, bu anahtar çalışmıyor.
Ee, gel kırak.
Dur çekil. Kırmaya çalışacağım.
Tamam sen kır benden.
Kırdım.
Lan kapandı. Heh. Hadi girek.
Oğlum ben nasıl kırdım onu da bilmiyorum.
<laughs> Lan bana girdi bu.
Bir dakika. Kapı neden kapandı?
Ne zaman kapandı ki?
Açılmıyor.
Şey, ne yapacağız?
Oğlum biz kırmıştık kapıyı.
Aynen.
Nasıl oldu lan bu?
Aynen.
Arkadaşlar. Ee, bu videoda başımıza bir şey gelirse yani.
Yani kanal size kalmış artık. Şifreyi falan da vereceğiz yani. Nasıl da ver.
Oğlum öleceğiz. Nasıl şifreyi verelim?
Aa makarna ama açık.
Oğlum orada bir tane yemek var. Yemekle diyemiyorum. Yemek demeye bin şahit.
Gel pişirek. Bak pişiriyorum.
Hayır şu, şu şurada. Masanın üstünde.
O ne be? Yusuf'u.
Kusmuk gibi bir şey.
Aynen aynen. Hadi ona bir bakalım. Bu arada şu mumlar nasıl yanıyor onu bilmiyorum.
Ee, şurada bir sprey var. Bir dakika sprey alacağım.
Ana hayal sprey ama bu evde ne geziyor ki bu sprey?
Oğlum bunlar hava hayaletleri. Aa, lan neden sıkılıyor bu?
Lan ben, ben sıkmıyorum. Kim sıkıyor?
Oğlum uçuyor.
Lan Yusuf tut şunu.
Lan! Tut, tuttum, tuttum, tuttum. Tamam.
Aa ışık. Çantamı ben buraya bırakacağım, gelince alırım.
Şaşırmayalım, şaşırmayalım.
Aynen.
Zaten cinli ev ya.
Aa ışık.
Şaşırmamıza gerek yok.
Çok iyi oldu bu.
Hayatında ilk defa mı ışık görüyorsun?
Yok canım, bu evde ilk defa böyle bir ışık görüyorum. Bu arada
Zaten çantada fener vardı, onu alsaydık.
olsun, bu daha büyük. Bu arada ben evdeki ışıkların nasıl yandığını bilmiyorum.
Bir dakika, olamaz.
Ne oldu?
Buzdolabının altından siyah bir kan geldi.
O kan mı? Siyah kan mı olur?
Bilmiyorum, bir yaratık kanı olabilir.
Venom falan mı bu?
Bilmiyorum. Bence elimiz sürtmeden gidelim.
Bence de gidelim. Ya sözümü bitirmeden az önce bir şey diyordum. Her söz dediğimde üstüne söz koyuyorsun ya. Bir sus. Bir şey konuşuyorum burada.
Tamam söyle söyle.
Bu arada evdeki ışıklar neden açık bilmiyorum. Ev terk edilmiş ama ışıklar açık.
Doğru.
Birisi olabilir. Ve ben neden ışık açıyorum ama birazcık karanlık açayım.
Evet. Ve oha, çok dikenli bir tane sarmaşık var burada.
Saat neden bu kadar hızlı?
Doğru.
Bakın ışıkla tutuyorum. Ben neden uçuyorum ya? Tamam. Şurada çekmece mi var?
O sen dur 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 dur.
Ne oldu? Ne oldu?
İskelet kafası var.
Nerede?
Oha, yanında da bıçak var. Mum da yanıyor.
Ne yapacağız? Ve bu hayalet mumu.
Şöyle bakayım. Oha. Yusuf, acaba bir işaret olabilir mi?
Ve şuradaki... Bir dakika, çantamı açtım. Şuradaki şey var ya.
Lan ne yapıyorsun? Sıkmasana.
Dur, bir dakika, bunu elimdekini atalım ya.
Aynen. Lan ne oluyor?
Şu şu aslan var ya.
Lan bu kendi kendine açıldı. Kendi kendine açıldı. Yusuf kendi kendine açıldı.
Onun içinde ne var? Kıyafet var.
Adamın kıyafetleri olabilir mi? Dur takacağım. Oha, gözlük çok güzel oldu lan bana.
Bana ben bir de. Evet.
Oha lan yakıştı. Bunlar benim artık Yusuf. Gözlük artık benim. Elbiseyi falan istemiyorum.
Ve arkadaşlar oğlum gözlüğü gözlüğü bırak.
Gözüm kör olur ya. Lan benim gözlüğüm düştü.
Arkadaşlar şuradaki aslan var ya. Hareket ediyor gibi sanki. Bir dokunmaya çalışacağım.
Lan buton var.
Buton! Bir buton var.
Ben basayım mı? Kam- kamerayı tut basayım.
Tamam bas sen.
Basılmıyor ki.
Çok sert.
Heh, bastım.
Aha. Oha.
Oha.
Bal kabağı adam mı? Oha, Spiderman örümceği.
Oha Yusuf kafana kondu. Kafana.
Lan! Lan!
Bu ne?
Çok korktum.
Oha bu ne?
Bu bir harita olabilir.
Yo.
Ne yazıyor burada? Bu yazılar okumuyor.
Anlamadım.
Üstüne çamur dökmüşler.
Çamur değil bu, gerizekalı.
<laughs>
Kalemin rengi ama farklı bir şekilde yazmışlar. Neyse koyalım ya.
Topçuk topçuk yazmışlar.
Bu kim ya? Ölen adama hiç benzemiyor. Bu kel değil. Kafasında da bal kabağı var.
Evet.
Yani bu pek dikkatimi çekmedi ama şu dikkatimi çekti. Şurada kemikler var.
Doğru.
Lan kafana düştü Yusuf. Sen de ne bakıyorsun, kafana düşüyor ya.
Oğlum banyoya bak. Bir dakika, bir tane oda daha var. Ne büyük bir yer burası ya.
Oh parfüm beleş.
Oğlum zehirli olabilir. Koy yerine.
Tamam. Al iç.
Lan. Az kala içiyordum. Bana niye onu içir diyorsun ya?
Şaka yaptım ya, gel gel.
Burada ne varmış?
Lan büyü.
Şu an normal gidiyoruz dedikten sonra
Büyü var.
bir de not var.
E, hiçbir şey yok. Acaba bizden önce gelenler falan mı aldı?
O çocuk almış olabilir. Ama neden buraya girsin ki?
Lan ben de bunlardan yapayım mı ya?
Bir tane kapı var şurada sanki.
Yusuf bak nasıl. Lan! Altında kalacaktım.
Ben onu kapı sandım, yatakmış.
Kapandı geri, kapandı geri.
Oha! Ve şurada bir kurbağa var.
Lan tablo düştü, tablo düştü. Yusuf çıkalım, bu odada çok şey var ya.
Oha!
Bu ne, kurbağa mı? Aynen kurbağa.
Ve hiç hareket etmiyor. Gözünü bile kırpmıyor.
Evet. Lan!
Lan lan o ne?
O ne, o ne?
Ehehe.
Aa! Kaç kaç.
Lan lan dur. Lan dur, öldüreceğim. Gel lan.
Öldürme gerizekalı, öldürme. Öyle bir şey nasıl öldürüyorsun? Lan Yusuf kaç kaç, kovalıyor mu bizi?
Kendi kendine ikinci kata çıktı.
Aynen. Yusuf yerde kuru kafalar var.
Oğlum ben buraya nasıl nasıl girdiğimizi bile hatırlamıyorum şu an.
Yusuf şu geldi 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 aç.
Oğlum tablo. Alaaddin mi lan?
Lan ne oluyor? Dur dur. Aynen ne oluyor? Dokum. Arkadaşlar gidelim.
Çok korkunç.
Bence de gidelim. Şuraya gidelim. Lütfen bunu lütfen lütfen bunu ben, benim hatırıma kabul et lütfen. Ne diyorsun ya? Aşk mektubumu. Git kafamdan ya, bıktım senden artık. Senden kaçmak için bu eve geldim ya. Oğlum canavarlar bile aşk yaşıyor.
Lan.
Şu an ben ışık içerisindeyim Yusuf.
Oğlum dalayım mı lan? Kaş göz.
Lan ışık mı kapandı?
Oğlum bunların kaşı da yok ki.
Yok. Ne oluyor burada? Hey, siz de kimsiniz? Şey, biz bu evde hiç kimse kalmıyor diye biliyorduk. Ee,
Biz kalıyoruz.
aynen biz kalıyoruz. Siz neden tipiniz böyle? Biz böyle üretildik. Nasıl üretildiniz?
Bizi ben konuşamıyorum. Sen konuş.
Bizi bir adam, yani kel adam yaptı ve bu evden çıkmamızı istedi. Eğer birisi buraya gelirse onları musalla, musallat olun dedi. Yani bize mi?
On, o adam e, bize mutasyon uğrattı. Mesela bu bunu elma elma ile bir insanla birleştirdi ve böyle bir şey oldu.
Gidelim bence. Dur dur dur, gitmeyin gitmeyin gitmeyin.
Durun durun. Biz sizi çok sevdik.
Aynen biz sizi çok sevdik. Nasıl sevdiniz ya? Biz de sizin gibi yaparsınız. Yusuf'u hıyar, beni de domates yaparsınız. Gidek. Yusuf zaten.
Aslında beni domates yaparlar. Çünkü kırmızıyım yani.
Sus ya.
Durun, size yardımcı olabiliriz.
Bakın size bunu hediye verebiliriz. Lan bu ne bu ne bu ne bu ne? Al şunu al şunu. Kimin gözü bu ya? O adamın.
Bu bizim evcil hayvanımız.
Ev, göz ve evcil hayvan mı? Astronot elbisesi ne arıyor burada?
Ben ben bir astronottum ama bütün hayallerim yıkıldı o adamın yüzünden. Onu hiç sevmiyorum. Ve onun dediklerini de yapmayacağım. Bıktım artık.
Zaten adam zaten adam ölmüş. Neden yapıyorsunuz ki? Onun
O hala yaşıyor. Şu an hatta burada. Bizle konuşuyor.
nasıl burada? Yusuf gidelim. Vallahi gidelim bak, yirminci kez söyledim, gidelim.
Bakın size bir şey göstereceğim. Şu boşluğu görüyorsunuz değil mi? Şey evet. Evet işte orada hiçbir şey yok. Daha
Oha çok iyi info. Uy, uy çok iyi.
sınavlarda falan çıkar mı ya bu soru? Lan.
Sınav da ne demek? <laughs> Mutant olduktan sonra hiçbir şeyi hatırlamıyorum.
Ee, şey artık biz bu evden gidebilir miyiz?
Hatta bir çamura attı. Kafamda kurt çıktı.
O, o kadar yer bunu çıkartamadım mı? Salak.
Hayır o, o da benim.
Bence de gidelim ya. Siz, size de güvenmek biraz şey oldu ama. Lan Yusuf bu ne? Kafama kondu.
Baykuş. Bay bay baykuş.
E, bu da benim ya.
<laughs> Sizin kaç tane ev, evcil hayvanınız var?
Lan.
Lan! Lan!
Siz kimsiniz?
Siz ölmüştünüz.
Ben ölmedim. Sadece dünyaya öyle duyuruluyorum. Eğer benim öldüğümü duymasalar beni buradan hemen götürürler. Çünkü gördüğüm cinayetlerin hepsi çok kötü. <laughs>
Hı. Ee,
Şey,
benden korkmanıza gerek yok. Ve bu senin çantan olmalı.
şey evet.
Ben aslında kötü birisi değilim.
Nasıl kötü birisi değilsiniz?
Sadece sadece o elma kafa ve o, o mor yaratık beni öyle gösteriyor.
Cinayet
Beni öyle gösteriyor. Ben aslında çok iyi bir adamdım. Benim bir ailem vardı. Aslında onları ben mutantlaştırmadım.
ne yaptı?
Onlar benim ailemi bile öldürdü. Ee,
Şey, biz artık gidelim, biz gidelim. Gidelim hadi çıkalım. Görüşürüz.
siz iyi çocuklarsınız.
Bu ne diyor ya? Hadi gidelim. Bence kapı açılmış. Aynen. Hadi videoyu da arkadaşlar çok şey yaşadık.
Başımıza çok kötü şeyler geldi.
Aynen. Ama burada da videoyu kapatıyoruz. Hemen eve gitmemiz lazım. Çünkü ben buradan korkuyorum.
Evet. Ben arabaya gidiyorum.
Tamam. Videoyu kapatıyoruz arkadaşlar. Görüşürüz.